Versin. Talebeleri yarın onlardan çok daha güzel işler yapan bir noktaya inşallah Rabbim taşısın. Bir yaz okulu etkinliği olarak bir aradayız. Ee, Hazreti Safvân İbni Muattal'ın yanı başındayız. Bura pek mesire alanı olarak kullanılabilecek bir alan değil. Bizim zaten geliş amacımız da bir mesire alanı olarak kullanmak değildi. Hazreti Safvan'ın yanı başında onun buraya geliş amacını anlamak ve öylelikle inşallah şu çocuklarımıza bir ne diyelim ona ufuk kazandırmak ve onların önünü bu noktada açabilmek. Derdimiz, amacımız bu inşallah. Rabbim o manada salih, samimi bir niyet nasip etsin. Biliyorsunuz Hazreti Safvan'ı size anlatmama gerek yok. Onun yanı başından konuşmaya da hicap ediyorum. Kardeşler içeride mi konuşalım dediler. Dedim yani hiç olmazsa o kadar da yanı başında olmayalım. Çünkü gerçekten onun yaptıklarının yanında ben sadece konuştuğumu, gevezelik ettiğimi düşünüyorum. Bir insan bin sekiz yüz kilometre uzaktan evini bırakıp, ailesini bırakıp bir de geri dönmemek üzere burada hayatını feda ederek bir mefkure için gelebiliyorsa, ilahi kelimetullah, Allah'ın ismini yüceltme adına, dinini yüceltme adına gelebiliyorsa, hakikaten biz susmalı, o konuşmalı. Siz onu zaten tanıyorsunuz. Muhakkak çok iyi de tanımış olmamız lazım.
Küçük bir çocuk görüyoruz. Mickey Mouse'un üstü siyah.
Onun inşallah hem iman adına, hem Kur'an'da tescillenen iffet adına, hem de buradaki çaba ve gayreti, cihadı, ribatı, bir sınır karakolu olarak burayı İslam topraklarını savunması adına ve her daim istikamet üzerine yürüyüp işin sonunda da Rabbine şehit olarak yürüme adına alacağımız çok önemli mesajlar olmalı.
Kırmızı şortlu.
Bu noktada inşallah bir çabamız, bir gayretimiz olsun. Buradan evlerimize giderken biz Safvân İbni Muattal radıyallahu anh'ın kardeşleri olarak onun bıraktığı bayrağı, sancağı, mirası daha iyi bir noktaya nasıl taşıyabiliriz? Bu çağda da dalgalandırabiliriz diye bir derdimiz olsun inşallah kardeşlerim. Bunu yapabilmenin yolu da aile olmaktan geçiyor. Ben sözü dolaşıp döndürüp işin sonunda hem sahabeye hem aileye getirmeye çalışırım. Yakın çevrem iyi bilir. Çünkü ikisinde de bize çok ciddi kazanacağımız, yarına taşıyabileceğimiz önemli mesajlar var. Sahabeyi size anlattım. Hazreti Safvan'dan bahsettim. Hazreti Ali diye başlayacağım. Beni çok yakın tanıyanlar diyecek ki yine Ali Ali'den